Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sinan Bey, hoş geldiniz. İyiyim, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi kurumsal markanızın hizmetlerini konuşmadan sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben aslen Aksaraylıyım. Güzelyurt ilçesi Uzunkaya köyünde doğdum.
Evet.
Yaklaşık 30 yıldır falan Ankara'dayım.
Hı hı.
Aynı sektördeyim, hiç sektörümü değiştirmedim.
Bu sektörle ilgili deneyiminiz nasıl başladı, nasıl ilerledi? Biraz kısa bir özet yapar mısınız?
Ya eskiden tabii inşaat sektörü çok ağır ve zor bir sektördü. Çok tercih edilmezdi. Ya insanlar genelde çocuklarını işte daha çok okumaya yönlendirirdi.
Hı hı.
Biz de şartlar gereği inşaata başladık.
Evet.
Mekanik tesisat işine başladık. İşte ilk önce tesisat pimaştan başladık. Tabi burada bir çıraklık ve ustalık dönemimiz oldu. Akabinde biz işimizi biraz daha genişlettik.
Hı hı.
Firma kurduk.
Güzel. Ne zaman kurdunuz firmanızı?
2015 yılında Çavuş Isı'yı kurdum ben. İki tane firmam var.
Güzel.
Merkezi Aksaray.
Diğer firmanız ne yapıyor?
Diğer 2023 yılındaki kurduğum BAYKARA Isıtma Soğutmayla burada dayanıklı tüketim ev aletleri, ocak fırın davlumbaz.
İsmi nedir?
Aynı anda Ankara'da işte şantiyelerimiz var. Fırat İnşaat gibi, Ata Yıldız Grup gibi büyük firmalara iş yapıyoruz.
Güzel, güzel. Yani hem kurumsal markalara hem vatandaşlarımıza özel işler yapıyorsunuz. Doğru mu?
Aynen özel işler yapıyoruz. Deprem
Bayilikler var sizde. Hangi markalar var?
ECA var, Viessmann var, Dijitsu var, Termikel var, Grundfos var.
Hı hı. Güzel. Yelpaze geniş.
Yelpaze geniş, ısıtma ve soğutmada.
Tamam. Vatandaşa anladığım kadarıyla tercih mi sunuyorsunuz?
Ya şöyle vatandaşa tercih sunuyoruz. Bizim müşterilerimiz genelde yani şey olarak bize
Ve tavsiyeyle değil mi?
tavsiyeyle gelirler.
Silsile yoluyla yani.
Tavsiyeyle gelirler. Evet. Ama ağırlıklı olarak biz şantiyede olduğumuz için, taahhüt yaptığımız için firmalara, yani inşaat sektörüne daha ağırlıklı çalışıyoruz.
Evet.
Eryaman bölgesindeyiz. Eryaman bölgesinde kombi çok olmaz. Genelde
Bölgesinde biraz da.
kazan bölgesi olduğu için, yani kazan dairesi büyük yer tipi kazanlar olduğu için kombi biraz az olur buralarda.
Hı hı.
Genelde kazan, klima ağırlıklı çalışırız. Şantiyelere ağırlıklı çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ekiplerimiz var.
Şantiyelerde nasıl bir hizmetiniz var?
Şantiyede şöyle hizmetlerimiz var. PVC ve demir ekibimiz ayrı ayrı.
Hı hı.
İşte şantiye şefimiz var, ustabaşımız var.
Teknik personelimiz var.
Uzman bir kadronuz var yani.
Uzman bir kadromuz var, evet.
Başarılı bir ekip kurmuşsunuz.
Başarılı bir ekibimiz var.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Hizmet ağımız yani şöyle söyleyeyim, Türkiye genelinin her tarafında hizmet ağımız var.
Şartlar uyarsa biz farklı bir coğrafyaya gidebiliyoruz yani.
Şartlar uyarsa aynen her tarafa gidebiliyoruz.
Tamam, güzel. Aksaray'daki sisteminiz nedir orada?
Aksaray'daki sistemimiz de aynı şekilde. Burayla birebir aynı. Orada konsept aynı.
Konsepti aynı yani.
Orada da termikel bayiliğimiz var ağırlıklı olarak. Silverline bayiliğimiz var. Samsung var.
Silverline, Samsung var.
Samsung var.
Güzel.
Dayanıklı tüketim ev aletleri. Yani orada bir şey olarak evlere işte bu beyaz eşya üzerine devam ediyor.
Neden o sektöre girdiniz orada? Talep mi oldu ya da eksikliğini gördüğünüz bir şey miydi bölgede?
Şöyle talep, yani çok üzücü bir olay tabii bu da. Deprem, işte Şubat'taki deprem çok üzücü bir olay.
Evet. Malum yaşadığımız o üzücü olay.
Buraya aşırı bir talep gerçekleşti. Yani genelde yazın buzdolabı ve klima üzerine.
Evet.
Mecburen talep olunca sektör bizi oraya itti.
Sektörel bazlı siz de evet.
Deprem bölgesine ürün göndermek zorunda kaldık.
Çok mu gönderiyorsunuz bölgeye?
Evet, çok gönderiyoruz. Buzdolabı ve şey olarak, klima olarak aşırı talep var.
Evet. Peki kombi özellikle ondan bir bahsedelim. Bir vatandaş size ulaştı. Yol haritasını nasıl çiziyorsunuz orada vatandaşla?
Şimdi vatandaş bize ulaştıktan sonra önce ev adresini istiyoruz. Evine gidip keşif yapıyoruz. Evin durumunu analiz ediyoruz. İzolasyon durumu, işte doğrama durumlarına bakıyoruz.
Fiziki yapısına bakıyoruz.
Fiziki yapısına bakıyoruz. Kat kaçıncı katta, altında, üstünde.
Peki keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden birçok marka var, vatandaşlarımız var. Herkese neler söylemek istersiniz?
Yani bize destek veren bir sürü firmalar var, firma sahipleri var. Onlara ve tüketicilerime çok teşekkür ediyorum.
Güzel, kaliteli bir markanızın hizmetinden faydalanan herkese ayrı ayrı teşekkür etmiş olalım, değil mi?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Peki, biz de sizi tercih eden tabii herkese teşekkür ediyoruz ama yine uyaralım vatandaşlarımızı, sizi bir ziyaret etsinler bence.
Her zaman <laughs> beklerim.
Hizmetlerinizin, değil mi, detaylarını bir öğrensinler diyelim bence. Ben size sahada çalışan bütün ekibinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hem Aksaray'daki ekibinize de teşekkür etmiş olalım. İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.